Sayın seyirciler, artık hemen herkesin bir akıllı telefonu var. Bununla doğru orantılı olarak dinlenme ihtimaliniz de artıyor. Çünkü yöntemler çok basit. Telefonunuza farkında olmadan yüklediğiniz uygulamalarla kolayca hedef oluyorsunuz.
Akıllı telefonlar biraz daha fazla dinleyecek kişiye özellik gönderir. Fakat bütün telefonlar dinlenebilir.
Cep telefonları adeta vücudumuza sonradan eklenen bir organ haline geldi. Son yıllarda ise akıllı telefon çılgınlığı aldı başını gitti. Bilgiye artık her an her yerde ulaşmak mümkün. Ama bu kolaylıkla doğru orantılı olarak özel hayatınızla ilgili bilgileri dolaşıma açmış olma ihtimaliniz de artıyor.
Akıllı telefonlarda biraz daha detaylı bilgiye erişilebilir. Telefon rehberinize ulaşılabilir, fotoğraflarınıza ulaşılabilir, Google'da yaptığınız aramalara dahi ulaşılabilir.
Peki telefonla indirdiğimiz programlarla ilgili bir şey mi? Öyle mi yapıyorlar?
Maille veya bir programa iliştirilmiş olarak gönderilir bu program. Kişi fark etmeden program yüklerken birçok uyarı verir size. Bunlar yabancı dilde olabilir. Kişi anlar veya anlamaz. Evet, tamam, okey der. Bütün uyarılara program cep telefonuna yüklenmiş olur.
Arayan kim konseptli uygulamalar kurulan telefondaki kişi listesini yurt dışındaki sunucuya kopyalıyor. Herhangi bir cep numarası çevrildiğinde o numaranın sahibinin ismi ekranda görülebiliyor. Mobil abone GSM operatöründen numarasının gizli kalmasını istese bile bu tür uygulamalar dolayısıyla kimliği belirlenebiliyor.
Arama motoruna arayan kim yazdığınız zaman onlarca ücretsiz uygulama çıkıyor. Yani casusluğa maruz kalmak da, casus program indirmek de işte bu kadar basit.
Örnek veriyorum, isminiz Ali. Rehberde isminiz Ali olarak kayıtlı. Fakat sizin telefonunuzu bir arkadaşınız kaydetti. Fakat Ali olarak değil de örnek veriyorum Emlakçı Ali. Artık rehberde sizin isminiz Emlakçı Ali olarak geçer. Bu da oldukça risklidir. Yani sizin numaranızı yazan bir kişi sizin özel hayatınıza dair bilgilere de ulaşabilir. Bilmediğiniz programları kesinlikle yüklemeyin. Yani mağaza dışından program yüklemeyin. Program yüklerken çıkan uyarıları mutlaka dikkatlice okuyup onaylayın.
Peki cep telefonu konuşmalarınız dinleniyorsa bunu öğrenmenin de birçok yolu var.
Yüklenen yazılım dinleyecek kişiye sürekli mesaj gönderir. Şu anda şu kişiyle görüşüyor veya şu kişi aradı diye mesaj gönderir. Kişi de arayarak görüşmenin arasına girip dinler. Dolayısıyla cep telefonu faturanızda bir SMS ücreti oluşur. Belli bir numaraya sürekli olarak mesaj gönderir. Bunu şu şekilde anlayabiliriz. Ayrıntılı fatura talep ederiz operatörümüzden, inceleriz. Kullanmadığınız halde SMS ücretiniz artıyorsa veya belli bir numaraya sürekli SMS gidiyorsa buradan tespit edebiliriz.
Telefonunuzdaki bilgilere erişen, konuşmalarınızı dinleyen casus programlardan kurtulmanın da bir yolu var elbet.
Cep telefonunuzu fabrika ayarına döndürmeniz kesinlikle işe yaramaz. Yazılımını silip, yani bir formatlama diye tabir ediyoruz. Cep telefonunu formatlayıp yazılımını sıfırdan yeniden yükleyerek bu casus yazılımdan kurtulabilirsiniz.